Herkese tekrar merhabalar. Evet, Euro dolar paritesinin son 11 iş günüdür aralıksız düşen bir trend hareket içinde olduğunu görüyoruz. Zaten bizim beklentilerimizde bu yıl sonuna kadar paritenin bu yılın en düşük seviyesi olan, hemen yıllık tablomuza dönüp bakalım, 1.05 50'nin altında yeni bir hareket yapmasıydı. Hatta 2015 yılında görülen 1.0460'ın altında yeni bir düşük. Çünkü genel trend açısından baktığımızda adeta 2001 yılından 2014 yılına kadar gelene kadarki süreçte bir tepe yapıp sonra tekrar yükselişe başladı. Yani markın euroya geçtikten sonraki serüveni olan 0.82'lere doğru önümüzdeki birkaç yıl içinde gelebileceğine yönelik sık sık mesajlarda bulunuyoruz. Bu yıl özellikle yeni düşüklerin olması demek, eğer geçen yıl 1.0460 altındaki seviyeye dikkate alacak olursak bu seviyenin denk geldiği 1.0335'ler yıl sonuna kadar, yani önümüzdeki 6 hafta içinde görülmesi ihtimali, hatta bu seviyenin altının görülmesi ihtimali oldukça yüksek. Bunun anlamı 2003 hatta 2002'den sonraki en düşük seviyeler konuşulmuş olacaktı. Eğer 2016'yı dikkate alacak olursak 2002'deki en düşük, 2013'teki pardon 2003'teki düşük seviyeleri dikkate alacak olursak son 12-13 yılın en düşük seviyelerine doğru Euro dolar paritesinin seyrettiğini söyleyebiliriz. Tabloda aslında daha önce de sık sık bahsetmiş olduğumuz üzere bu doların aynı zamanda dünyadaki güçlenen trend hareketi olarak karşımıza çıkıyordu. Adeta bir kubbe, bir dönüş, bir düşüş şu an için bulunduğumuz nokta, ama önümüzdeki süreçte de paritenin böyle bir tablo ile karşımıza 82-83'lere doğru gelebilecek bir hareketten bahsediyorduk uzun bir süredir. Bunun gerçekleşme ihtimali hemen tablomuzda tekrar bu süreci biraz daha şekillendirecek olursak görüldüğü üzere aslında paritenin görmüş olduğu en düşük seviye bu noktada 1.20, yukarıda 1.40. Bu aradaki farkı aldığımızda bize 1.80'leri, pardon 0.80'leri, 0.82'leri formasyon gereği gösterdiğini söylemiştik. Daha önce de sık sık paylaşmıştık. Yani Euro'nun zayıflama eğilimi dünyada giderek artacaktır diyoruz. Şimdi hemen günlüklere dönelim buradan isterseniz. Aylıklarda geçen ay, özellikle 2 ay önce tam şu seviyelerden 1.13'lerden itibaren, 1.13.50'lerden, 1.13.20'lerden itibaren dikkat edin. Önümüzdeki birkaç ay içinde ciddi anlamda Euro sert bir şekilde harekete başlayabilir. Neden? Çünkü dünyada dünya oynaklık endeksini gösteren, daha doğrusu finansal piyasalardaki en dar bant hareketleri oluştu. Bunun anlamı çok sert hareketler yakında olabilir mesajları vermiştik.
Amerikan seçimleriyle birlikte bu daha da sertleşti. Aslında bir ay sonra ciddi anlamda sertleşen aşağı yönlü hareketler görmüştük ve bundan sonraki süreçte daha da Amerikan seçimleri sonrasında bu hareketin ne olursa olsun dolar lehine gelişebileceği, bu da euro doları aşağı bantta 1.04'lere 1.05'lere çekebileceği mesajları vermiştik. Şu an için bunun gerçekleşmeye başladığını bizi izleyenler son 2 aydır YouTube'dan yapmış olduğumuz yorumlarda izleyenler an ve an hatta saatlik dakikalık burada nereye gelebileceğinde bizden yapmış olduğumuz yorumlardan bir yerde önceden haberdar olmuş oldular. Evet, son noktada 1.0593 yani 1.06'nın altında bir kapanış. Hemen aylıktan haftalığa dönüyoruz. Haftalıkta görüldüğü üzere ciddi bir kırılma. Bu kırılmanın ilk etapta daha önce de bahsetmiş olduğumuz aslında daha önceki destek bölgelerine baktığımızda yani bu yılın hatta son 20 ayın en önemli destek bölgesine yaklaştı. Geçen yıl görülen 1.0460'ın altında ve geçen yıl yine görülen 1.0530'ların altında bu yıl en düşükler gelecek mi? Evet, gelme ihtimali artık oldukça yüksek. Haftalıklarda da bundan bahsediyoruz. Son düşüşe baktığımızda neredeyse son düşüşü gün ve gün takip ettiğimizde %5'lik düşüş 9-10 iş günüdür neredeyse aralıksız düşen bir hareket, soluksuz düşen bir hareket. Oldukça güçlü bir hareket. Bizim de beklentimiz zaten bu yöndeydi. Gelinen noktalar EDTR'ye göre yani özel göstergemize göre 476. Bu ne ifade ediyor? Hemen dönelim. Euro dolar paritesinde bu noktada bir değerlendirme yapalım. Evet, Euro dolar paritesi Cuma günkü kapanış. Hemen Cuma günkü kapanış 1.0593. Hemen şuraya tablomuza girelim. 1.0593 1.0593. Aylıklarda, yıllıklarda durum nedir? 47. Evet, şu an için daha önce de hatırlayacak olursanız nereye gelmiş parite? 47. Tam bizim aslında şu an ara destek bölgesinde. Eğer burada tutunacak olursa 120 pipslik bir tepki ihtimali söz konusu olur mu? Evet, olma ihtimali var. Ekside. Bu ihtimal hala devam ediyor ama o kadar güçlü bir düşüş ki 9 iş gündür devam eden bir düşüş. Normal şartlarda tepkinin 9 iş günü ile 12 iş günü arasında geldiğini görüyoruz istatistiklere baktığımızda. Bu da bize Euro dolar paritesinin hemen dönelim günlüklerde. Pazartesi günü eğer 1.0560 üzerinde kalacak olursa, saatlik kapanış yapmayacak olursa ki bu düşüşün yeni bir düşük yapma ihtimali söz konusu nereye kadar? Bu yılın en düşüklerini zaten gördük. Geçen yılki en düşüklerin altına 1.0520'nin altına 1.0450'lere doğru gelme ihtimali hala hazırda var. Bu tabloyu görsek de eğer 1.0620 üzerinde Pazartesi günü saatlik hareket görmediğimiz müddetçe bu ihtimal devam edecek ve paritede aşağı yönlü istek 1.0520'lere doğru gelişebilir. Haftalıklarda özellikle bu hafta yine 1.0670 oldukça uzak gözüküyor. Çünkü 1.0590'ı aldığımızda 1.05, 1.07, 1.05 diyecek olursak bu da bize 1.0620'yi yine işaret ediyor. 20.30 bölgesini işaret ediyor. 1.0620 üzerinde hareket olmadığı müddetçe alıcılı bölgeye geçmesi zor olacak gene. Hatta bu hafta eğer 1.0670 geçilemediği takdirde son 2003 yılından beri görülen en düşük seviye, yani 1.0420'lere doğru bir hareket ihtimali söz konusu olabilir. Bu da dolar endeksiyle bağlantılı olacaktır. Bizim yıllıklarda daha önce de bahsetmiş olduğumuz 1.0560'a neredeyse hemen hemen geldik. Yani bizi izleyenler hatırlayacaklardır. 1.1560'dan itibaren biz bu yıl için vermiş olduğumuz şu hedeflerimizi koruduğumuzu sık sık dile getirdik ve şu an için bu bölgeye geliyoruz. Bu yıl acaba 1.0160 görülür mü? Önümüzde kaç hafta var? Bu ay Kasım ayından 2 haftayı düşünecek olursak 6 haftada 4 haftada Aralık ayından olacağını düşünecek olursak 6 hafta. 6 haftada şöyle bir senaryo çizelim isterseniz. Bakın eğer önümüzdeki 6 hafta içinde endeks aylık tablodan yola çıkarak bakıyoruz. 1.0640 üzerinde haftalık kapanış önümüzdeki 2 hafta içinde kapanışı yapamayacak olursa çok büyük ihtimalle 1.0380 sonrasında da belki yıl sonuna doğru 1.0160'ları görebilecek bir hareket içinde olabilir. Böyle bir durum bize neyi gösteriyor? Şu an 47'de. Eğer 60'tan itibaren burayı düşünecek olursak 500 pips. Bunun anlamı eksi 47'nin eksi 99'a gelmesi anlamına gelecek ki HDTR'ye göre böyle bir ihtimal var mı? Evet, böyle bir ihtimal. Hemen şöyle tablomuza dönüp bakalım. Hemen dönüp bakıyoruz. Geçmişte böyle bir ihtimal oluşmuş mu? Şu an kaçta? 47'de. Geçmişteki tabloya baktığımızda 99 demiştik. Evet, neresini görüyorsunuz arkadaşlar? Bakın 99. Yani böyle bir ihtimal oldukça bu yıl sonuna kadar önümüzdeki 6 hafta içinde mümkün gözüküyor. Günlüklerde tablo en azından biraz önce bahsetmiş olduğumuz o destek direnç tablosuna baktığımızda 1.0620 bir direnç. Saatlik kapanışlarda 1.0660, 1.0670 ihtimalle gündeme getirebilir. Ama genel trend açısından baktığımızda hala hazırda 47 bir ara destek olabilir. Yani 1.0560, 1.0640 gibi bir bantta seyredebilir. Ama 1.05 60'ın altında her saatlik kapanışta 1.0520 son 13 ayın en düşük seviyelerini getirebilir Euro dolar paritesinde. Şimdi bu uygulamamızla birlikte biz Euro TL'yi de artık bundan sonra sizlerle paylaşacağız, yorumlamaya çalışacağız. Burada da Euro TL açısından değerlendirmemizi yaptığımızda şöyle söyleyebiliriz.
EURTRY diyoruz. Burada hareketin şu an için bir tepe noktaya ulaştığını söyleyebiliriz. Kapanışı da dikkate aldığımızda gerek günlük gerek haftalık gayet güçlü gözüküyor. Gerek aylık tarafında güçlü görüldüğünü söyleyebiliriz. Ama kademe kademe eğer günlük bir yorum yapacak olursak şu an için bir ara dirençte gibi gözüküyor. 3.58.40 altında kaldığı müddetçe 3.57.40'ı aşağı denemek isteyebilir. Haftalık tablomuzda, aylık tablomuzda ve yıllık tablomuzda bu süreci izleyebilirsiniz. Son durumda baktığımızda HDTR 18'leri gösteriyor. Yani daha oldukça aslında bir direnç bölgesine yakın. En azından şu an için bir direnç bölgesinde diyebiliriz. Herkese iyi günler.